Dayı. Aa, sana 1 lira saklıyorum hatta. Bulursan sana dayı. 1 lirayı saklıyorum dayı.
Ha.
Tamam dayı.
Evet. Hayır.
Dayım bakalım 1 lirayı sakladım, bulabilecek mi bizim dayım?
Zaten aradığımda buydu lan.
1 liraydı he mi dayı? Vallahi buldun, helal olsun. Demek ki para olsa bulacaksın he mi dayı? Gümüşe öter mi?
Her şeye lan.
Her şeye öter, doğru söylüyor.
O deminki dediklerimde inanasın yani. Şaka yapmam, şu yapmam. Ha baksana.
Bunları mı buldun?
He he.
Bir de bunlar normal para.
Bizim para.
Bunlar bizim para dayı.
He. Ha 1 lirana 1 lira 25 kuruş verdim. Daha ne istiyor?
Yok ne diyeyim dayı ha, o da sana.
<laughs> Adın mıydı la?
He ne diyeyim dayı. Buldun he. Hak ettin dayı.
Babanın ana.
Gümüşe bu öter mi dayı?
He?
Gümüş öter mi?
He canım.
Şeye altına.
Altına tutuyor.
Zaten altına öter de gümüşe ötmez diye biliyorum ya.
Yok yok.
Bronza.
Öyle yok.
Ama o altın mı? Şimdi öttüğü zaman şey mi olacak? Sesi mi değişecek bunun?
He? İşte değişiyor he.
Dayım ha. Peki dayı, hakkını helal et.
Ya estağfurullah bismillah.
Oyaladık seni. Haydi. Haydi hayırlı uğurlu. Adı ne onun? Bunu mesela para burada sen şey yapmadın.
Evet.
Buradan geçtin. Demek ki şans dayı lan.
Heh, orada kalacak.
Kayapacının orada buldum diyorsun ama 3 tane gümüş.
Evet. 3-4 tane.
He. Ben de şu.
Saatin kolunda mı?
Saatte dayı bak.
Bilmiyorum. Yok, yok. Tamam.
Boş ver dayı. Ha gidiyorum.
Güle güle kardeş.
Haydi görüşürüz. Şu koyunu götüreyim de koyayım. Üşüteceğiz. Bir tane koyunumuz var.
Başka koyunlar var mı onun yanında?
Yok dayı ya, bunu ben bir köpeğine değiştim de aldım ya.
Ay.
Kuzu vereyim dedi, ver dedim kardeş dedim.
Tadı tuzu yok la.
O da zayıf verdi hain. Hain adam zayıf koyun verdi. Neyse dayı. Şöyle de çık. Dayı günlük buralarda para arıyor. Buluyorum diyor. 3 tane gümüş. Para bulduğunu söylüyor. Meraklısı ya dayım. Para meraklısı ya. Neyse biz de elimizden gücümüzden arayak. Koyun. Seni satıyorum. Hemen gidiyorum. Kendime bir tane makine alıyorum. Hakkını helal et. Bu işte para varmış.